Ay, niye aldın ki onları şimdi kızım?
Bir lokma bir şey yemeden vermem.
Ay aç değilim ki ben.
Olsun. Hadi.
Ay şimdi de sen mi analık edeceksin bana?
He, şimdi ben analık edeceğim sana. İki lokma bir şey girsin boğazından. Günlerdir karnın aç. Kaçmıyor ya bu kazak. Hadi ben çıkıyorum. Gülizar anam sana emanet.
Baş üstüne hanımım. Şey hanımım, e, nereye gidiyordunuz acaba?
Ee, işlerim var. Niye sordun?
Ben geç gelir misiniz diye merak ettiydim de ondan.
Yok, gecikmem.
Hmm.
Dur dur dur. Dur tamam hadi.
Ama evin damı çatısı ya gelinlik kız gibi oldu vallahi. Hani diyorum ki acaba boya da mı yapsam? Ha. Ne dersin Ramazan? Ramazan.
Ha?
Ne dersin?
He. Ne? Ne?
Ha gidip boya yapsam diyorum.
He. Yap.
Ee, yarın da pencereleri onarırım.
He.
O zaman ben vaktiken kalkıp gideyim. Erken kalkan yol alır demişler. Sağ olsun yenge.
Afiyet olsun. Fena ettik biz Ramazan. Adamcağız çok üzülecek sonunda. Ramazan? Ramazan.
Ha.
Neyin var senin?
Demek sen bir mektup yazsan,
Ağza ben böyle bir mektubu nasıl yazarım ya?
sana bir şey soracağım.
Sor.
Yarın bir gün bizim de çocuklarımız olacak değil mi?
He, inşallah. Boy boy.
Peki diyelim ki o vakit onlardan biri bir kabahat işledi.
Hı.
Birine bir fenalık etti.
Allah korusun kız.
Allah korusun tabii ama diyelim ki oldu. O vakit sen babası olarak onun öyle bir cezadan kurtulması için canını dişine takmaz mıydın?
Takmam mı ya? Canımı veririm yemin ediyorum.
O vakit Cemşir Efendi haksız değil. Ne demişler? Kul kınadığını yaşamadan ölmezmiş. Bir başkasının başına gelen bir şey herkesin başına gelebilir. İntikamın sırası değil Ramazan. Vicdanın sesini dinle.
Halide Hanım.
Ekrem Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Gideceğiniz yere götüreyim isterseniz sizi.
Lüzum yok, çok teşekkürler. Ben şuradan bir kere suya bineceğim.
Ama görüyorsunuz hava çok soğuk. Üşüteceksiniz. Hadi, hadi lütfen.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.